Sallana sallana yara giderim. Sallana sallana yara giderim. Meramım kar değil yara giderim. Meramım kar değil yara giderim.
Efendim.
Kız sen kimin kızı kaşları kara? Kız sen kimin kızı kaşları kara? Alem altın tarak saçları dara. Alem altın tarak saçları dara. Yüce dağ başında palut ağacı, yüce dağ başında palut ağacı, dökülmüş yaprağı kalmış ağacı, dökülmüş yaprağı kalmış ağacı. Eğer senin gönlün bende yok ise, eğer senin gönlün bende yok ise, sen bana kardeş de, ben sana bacı, sen bana kardeş de, ben sana bacı. Köy türküler diye çağlayarak dedim ya.
Eyvallah Ali'cim, ağzına sağlık.
Ağzına sağlık Ali.
Müzikli devam.
Lalize nenemin bir tane var dedi. Er, şey, Erhan. Bu ne de? Anam derdi koçlar, koçlar bu.
Ali.
Nasıl ya?
Keklik taştan ot getir.
Şey dedi, rahmetli Lalize nenem.
He.
Bu kadar seversen ile de çağlar için olmaz. Beyle şuna.
Salih'in şimdi yürü, meraklanır gelir hadi bak.
Ah gidin deyin o leylege konmasın bizim evlege. Ah gidin deyin o leylege konmasın bizim evlege. Ah konarsa konsun evlege, şikayet ederim feleğe. Ah konarsa konsun evlege, şikayet ederim feleğe.
Ah ben dönerim gönlüm dönmür, nazlı yar yanıma gelmir. Anam gerisi nasıldı? Ah ben dönerim gönül dönmür. <coughs>
Karacamışlar biliyor musun?
Gaydası. Oradan buldu bir şey. Anam bu nerenin yöresi? Sen bilmiyorum.
Er, Erzurum'un hası ya abi.
Oltuya gel oltuya. <laughs>
Bu ovada.
Ben köy türküsü, ben köy türküsü belirledim, gittim neyi buldum çıkarttım.
Köy türküsü abi.
He.
Vallahi ya.
Gel senin sesin tonuna yanaşır. Burada gel çağla.
Yok ben söylemiyorum.
Bilirsen söyle lan.
Yok bilmiyorum.
Ali bir aç Ali şuradan.
Ulan ne oluyor ya?
Mola versin biraz.
Yok yok mola yok.
Abi bunu sen dinlesen abi var ya on numara.
Repertuarında yok o.
Güzel de Ali sen bunu bilmiyorsun.
Hiç söylemem.
Karacamışlar iniyor aşağı diyor.
Bu çok güzel türkü.
Kar yağar bardan bardan kızlar, kar yağar bardan bardan. Haber gelmedi yardan kızlar, haber gelmedi yardan.
Akşam Üsküdar'ın Mısır gecesi vardı. Türkü söylemeyi bilmiyorlar. Hani aklıma gelmedi ki gelim seni alayım ya.
Kim? <clears throat>
Yukarı Oltular Derneği'nden.
<laughs> Naime miydi? Naide.
Naim abla.
<laughs> Aç aç o işte. Şu bızırlı karı değil mi?
Yok. Yok.
Oo.
O çok güzel söylüyor.
Bu mu? Bu karı koca onlara mı?
Yok, yok kocası yok, kadın söylüyor sadece.
Böyle dedi herif olay dedi ya.
Erol'la beraber söylüyorlardı onlar bir ara. Evet Ali. İsrafil abi şunu alabilir miyim?